Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babaannesi, Ertuğrul Gazi'nin annesi olan Devlet Ana olarak tanıdığımız Hayme Ana'nın Kütahya'nın Domaniç ilçesinde düzenlenen etkinliklerle alınıyor, anılıyor Hayme Ana. Şimdi Ata Gündüz Kurşun da o etkinliklerde e, hem bizim için gözlemlerde bulundu hem de o etkinlikler nasıl yaşanıyor, ilgi nasıl bize anlatacak. Hemen dönelim, Ata'ya sözü bırakalım.
İlgi gerçekten de inanılmaz. Binlerce kişi Çarşamba Köyü'nde toplanmış durumda. Domaniç'e bağlı, Kütahya'nın Domaniç ilçesine bağlı altı asır boyunca üç kıtada hüküm süren Osmanlı Devleti'nin kurulduğu topraklar buralar ve siz de söylediniz Hayme Ana, Yörük Türkmen kızı, e, namı diğer Devlet Ana ve işte ölümünün yedi yüz kırk ikinci yıl dönümünde burada yine törenlerle anılıyor. Hayme Ana'yı anma ve göç etkinlikleri diye anılıyor. E, onu hemen söylemekte fayda var. Az önce protokol üyeleri e, buraya geldi. E, kıl çadırlar kuruldu. Gördüğünüz gibi e, o kıl çadırların içerisinde de vatandaşlara bulgur pilavı ikram ediliyor. Ayranlar ikram ediliyor. Çünkü e, tıpkı yüzyıllar önce e, olduğu gibi e, ve stadyumu da gördüğünüz gibi bu Domaniç ilçesinde binlerce vatandaş
Düzenlenecek ve aynı zamanda atlı okçuların da bir gösterisi e, yapılacak. Aslında en çok ilginin de e, atlı okçulara gösterisi
de e, atlı okçulara gösterildiğini e, söylemek mümkün. Vatandaşlar tabii
yayınında. Nereden geldiniz?
Balıkesir Karesi
Karesi'den geldiniz. En çok ilgi de size herhalde.
Evet, öyle oluyor genelde. En son biz çıkıyoruz zaten.
Ne yapacaksınız?
Çıkıyoruz zaten.
Ne yapacaksınız peki bir cümle?
Ee, şöyle at üzerinde atlı okçuluk ve atlı akrobasi gösterileri yapacağız.
Gösteri.
Aynı zamanda çevgan dediğimiz ve e, batıda polo olarak bilinen asıl aslı Türk olan bir oyunun canlandırmasını yapacağız. Bu, tar- bu tarz oyunları, at üzerindeki sporları gün yüzüne çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ve yani çok mutluyuz bunu yaparken.
Evet, görüntülerde bir takım aksaklıklar oluyor. Belki yeniden döneriz oraya, o festivale, o gösterilere.